Arkadaşlar bu videomuzun çekilişi de ekranda görmüş olduğunuz Deagle Bronze Deco skinimiz olacak. Çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanala abone olup yoruma güzel bir yorum bırakmanız gerekiyor. O zaman hadi videoya geçelim.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Aslan, yeni bir Casehug videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün bin beş yüz dolarlık güzel bir bakiyem var ve sizlerle güzel bir şekilde katlamaya çalışacağım. Ama onun öncesinde sizler de siteye bakiye yüklemek istiyorsanız eğer sağ üst taraftaki depozit bölümüne geliyorsunuz. Buradaki promosyon kodu bölümüne Aslan yazdıktan sonra ipliğe tıklarsanız eğer yüzde yirmi bonus kazanıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? on dolar yüklerseniz on iki dolar, yüz dolar yüklerseniz yüz yirmi dolar ve bin dolar yüklerseniz de bin iki yüz dolar bakiyeniz oluyor. Yani daha fazla kasa açıp daha fazla katlama ihtimaline sahip oluyorsunuz. Ayrıca bedavadan da bir dolar welcome bonusu, yani hoş geldin bonusu da alabiliyorsunuz. O yüzden sizler de Casehug'ta Aslan kodumu kullanmayı unutmayın. Şimdi geldik arkadaşlar siteye geliyorum, direkt event kasalarından açarak başlamak istiyorum. Bakalım bugün şanslı mıyız? Buradan güzel bir item çıkartabilecek miyiz? Çok güzel bir tane God Knife Lore çıkartarak başladık. Envanterimizde kalsın, tekrardan açıyorum. Şuradan biraz pahalı bir itemler çıkartmak istiyorum ya. Yani event kasalarından bayağıdır güzel bir item alamıyoruz. O yüzden biraz zorlamak istiyorum bu kasayı. Bir tane de God Knife Bright Water geldi. Kalsın envanterde. Bir daha açıyorum, yine güzel bir şey yok. Bir daha açtım. Çok güzel bir tane Flip Knife Autotronic geldi. Envanterde kalsın. Bir daha açıyorum. Eldiven geldi. Eldiveni satalım. Açmaya devam edelim. Bir tane daha eldiven geldi. Onu da satıyorum. Şöyle geliyorum. A K kırk yedi geldi. Sattım. Bir daha açıyorum. A K geldi yine. Yani bunlar güzel değil. Bize şuradan sadece bıçak lazım. Eldiven lazım. Öbür itemler bizim hiç umurumuzda değil beyler. Bize buradan bıçak versin sadece. Bıçakları alıp gidelim biz. Şöyle açmaya devam ediyorum. Yani güzel itemler gelmiyor o kadar. Arkadaşlar ayrıca sizlere giveaway'lerimden bahsetmek istiyorum. Aslan kodumu kullanarak katılabileceğiniz burada bir sürü giveaway'im var. Düşük bütçe, orta bütçe, yüksek bütçe. Bütün depozitlere uygun çekilişler var burada. Aslan kodumu ne kadar çok kullanırsanız da çekilişleri kazanma oranınız o kadar fazla artıyor. O yüzden aslan kodumu kullanmayı unutmayın. Geliyorum şöyle farklı kasalar aramak istiyorum. Aşağı doğru iniyorum o yüzden. Şöyle bir bakalım. Hole Case diye bir şey gelmiş. Bu kasa High Risk bölümünde. Dragon Lore var, Hole var içinde. Beyler ben bunu bir denerim ya. Case Battle'a geldim. Create the Battle dedim. Add Cases diyorum. Hole kasasını şuradan bir deneyelim beyler. Hole kasası bir iki tane koydum. Şimdi bunu dört kişi sheer modda başlatsam. Karşıma da şöyle direkt rastgele botları göndersem. Burada karşımızdaki botlar bir hole çıkartsa. Aha ben çektim. Ne olur hole gelmesin ya. Sheer mod olduğu için çok üzülürüm. Ne olur hole gelmesin, çok güzel. Yani gerçekten sevindim çünkü hole gelseydi bölüşecektik arkadaşlar. Hiç hoş değil bence. Neyse ne kadar geldi? üç yüz yirmi bir verdiğimizin yarısını zarar ettik. Ya tabii ki sheer moddan dolayı kimse bir şey çekemedi. O zaman bir kere daha deneyelim. Geldim hole yazdım buraya, bir tane koyuyorum. dört kişi normal modda başlatacağım. Karşıda direkt rastgele botları gönderdim. Sadece ben güzel bir item çekerim diye düşünüyorum. Çektim, çok güzel. Ne kadar gelir buradan? Haydi şuradan bir hole Dragon Lore Gelsin. Kelebek geldi. Ya hiç çoktan iyidir beyler bence. Okey. O zaman bunu envanteri bırakalım, öbürlerini satalım. Hatta envanterdeki bıçaklarımızı da satalım ya. Bu kelebek envanterimizde kalsın. Bunları da satıp yeni bir kasa arayalım. Şöyle geliyorum, aşağı doğru iniyorum. Lord diye bir kasa var. İçerik nasıl? Şöyle bir demo açsam bir tane ne geldi? iki yüz doksan sekiz. Bir tane daha açsam iki yüz altmış. Bir daha açsam yüz kırk altı. Yani zarar da edebiliyoruz. Fitle edebiliyoruz. Büyük zarar da edebiliyoruz. Ve garip bir kasa ya beyler. Denesek mi aslında? Bence çok gerek yok gibi geldi ya. Çok kötü batırıyor beyler. Ya batırdığı senaryo çok kötü. Böyle bakıyorum da bir Icarus Fell falan gelse okey de. Öbürleri var ya fenasal kötü. Ya şöyle bir demo atıp atıp inceliyorum kasayı da. Hiç öyle güzel bir şey gelmedi yani. Max gelen item sekiz yüz dolar falan. iki yüz verip sekiz yüz almak da bize çok şey yapmaz ya. Saldım bu kasayı. O zaman gelelim şöyle bir kasalara bakalım. Farm kasaları gelmiş yeni. O zaman şöyle bir Gamma Knife kasasından bir açalım ya şu farm. Buradan var ya ben fena itemler çekerim beyler, izleyin. Geliyorum beşli açarak başlıyorum. İlk beşli boş, sattım. Bir daha açtım. İkinci beşli de boş. Bir daha açtım. Haydi şuradan bir tane bıçak gelsin var ya. Fena mutlu olurum ama bakalım gelecek mi? Yani şu anki açımlarımız baya kötü başladı ama illaki güzel bir item alırız ya beyler. Bu kadar kötü geçmez herhalde ya. Bakıyorum da baya kötü geçiyor beyler. Şaka maka bir yana. Neyse çok zorlamayalım. O zaman şöyle bir case battle yapalım. Geliyorum. Poker'in kasasından bir kasa savaşı yapalım ya. Poker'i bayağı özledim. Geliyorum şöyle bir poker kasasından yazıyorum. Hangisinden açsak? V iki mi V üç mü? V ikiden şöyle bir beş tane koydum. Sonra geliyorum V üçten de bir tane koyuyorum. Geliyorum bu kasa savaşını dört kişi normal modda başlatıyorum. Karşıma da rastgele botları gönderdim. Bakalım Poker Reis bize buradan güzel bir katlama yaptırtacak mı? İlk kasadan en önde kim başladı? Betty başladı. İkinci kasadayız. İkinci kasadan benim çektiğim U S B pahalı ama Betty'nin çektiği A K de pahalıymış. Üçüncü kasadayız. Buradan Deagle çektik yine. Geliyoruz dördüncü kasaya. Dördüncü kasadan bir tane A K çektim. kırk dolar güzel. Geliyoruz beşinci kasadayız. Beşinci kasadan Royal Item çekti Betty. Al işte. Neyse umarım pahalı bir item gelmez de. A W P montajı geldi işte. Bu bir tık kötü oldu beyler. Neyse Poker'in dört yüz dolarlık kasası var daha önümüzde ama buradan da güzel item çıkartamadık. Buradan Betty'ye win gitti beyler. Bizim için pek hoş olmadı bu. Geliyorum o zaman şöyle bir event kasalarını biraz daha zorlayalım. yetmiş beş dolar verdim, on dolar. Bir daha açtım. seksen dolar geldi, satıyorum. Bir daha açıyorum. Buradan yirmi iki dolar kötü. Bir daha açtım. Eldiven güzel ama yani çok da istediğimiz gibi değil. Bir daha açıyorum. Buradan yirmi bir dolar geldi, kötü. Sattım bunu da. Bir daha açıyorum. Buradan da bir tane doksan dört dolarlık M dört A dört geldi. Satıyorum bunu da, bir daha açıyorum. A K geldi, kötü. Yani çok da iyi bir kar edemedik beyler ya. Geleceğim ben direkt envanterimden bunu satıyorum. Case Battle bölümüne geri geliyorum. Hol kasasını biraz zorlayacağım beyler ya. Şu hol kasasıyla alıp veremediğim bir şeyler var benim. Geliyorum hol kasasını buraya yazıyorum. Kaç tane açabiliyoruz? beş tane açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. altıyı açar mıyız? altıyı da açabiliyoruz. dört kişi normal modda başlatıyorum. Bayağı riskli bir kasa savaşı olacak. Umarım kazanabiliriz. Karşımızda Isamu, Nope ve Steve var. İlk kasadan kimseye güzel bir item gelmedi. İkinci kasadayız. Haydi ikinci kasadan yine güzel bir item çıkartamadık. Üçüncü kasadayız. Artık bir tane epic bir item çekmemiz lazım. Çok güzel. Hem ben hem de Steve Royal item çektik. Ne olur benimki daha pahalı gelsin. Dragon Lore geldi. İşte bu kadar. on bin yedi yüz elli sekiz dolar Dragon Lore çıkarttım. Çok güzel oldu. Envantere koyduk bunu. Steve'e de bir tane talon geldi. O da bizim envantere yakışacak. Çok güzel beyler. Daha da ne yapabiliriz ki? Buradan çok güzel bir katlama yaptık. Dragon Lore'u envanterimize koyduk. Kasa savaşından on iki bin beş yüz dolar katladık beyler. Envanterime geliyorum. Şöyle bir boş itemleri bir satalım. Talon'la Dragon Lore kalsın sadece envanterimizde. Her şeyi sattım. Sadece Dragon Lore'la Talon Tiger Tooth envanterimizde kaldı. O zaman şöyle bir Case Battle'a gelelim tekrardan. Hol kasasını bayağı beğendim. Biraz daha zorlamak istiyorum. Geliyorum şuradan aşağı iniyorum. İki tane daha koyuyorum şundan. Hatta başına bir tane de başka kasa koyalım. Lab kasasından bir tane koyalım. İki tane de hol koyalım. Bunu böyle açabiliyor muyuz? Açabiliyor olmamız lazım ama açamıyoruz. O zaman ne yapalım? Gelelim event puanlarımızı harcayalım biraz. Event'in burada çok güzel harcanabilecek bakiye bölümü var. Harcamak istemiyorsanız da leaderboard var. Buradan sıralamalara girebilir. Güzel itemler alabilirsiniz yine. Marketplace'i de kullanabilirsiniz. Mesela şöyle göstereyim. Benim iki bin beş yüz seksen altı puanım var. İstersen buradan bakiye alabiliyorum. İstersem de bıçak vesaire de alabilirim puan biriktirerek biraz daha. Şu bıçağı çekebiliriz ilerleyen dönemde. Geliyorum Case Battle bölümüne geri gidiyorum. Add Cases dedim. Buradan tekrardan gelip Lab kasasıyla Hol kasasından koyuyorum tekrardan. dört kişi normal modda başlattım. Bugün normal modda kendime bayağı güveniyorum. O Dragon Lore benim mentali aşırı yükseltti beyler. İlk kasadan oha. Hem Steve hem Betty'ye Royal item geldi. Umarım buranın Royal'i o kadar pahalı değildir. Yani değilmiş. Güzel. Geçebiliriz. Şimdi geldik Hol kasasına. Burası biraz bait oldu. Buradan da biz çıkartacağız beyler. İzleyin. Haydi son kasa biz çıkartamayacakmışız beyler. Underdog modda açsaymışım kazanıyormuşum. Neyse neyse. Anlakiler olur böyle beyler. Yapacak bir şeyimiz yok. Zaten çok güzel bir katlama yaptık. Bu arada Casehug'da çok güzel level kasaları da var beyler. Free Cases bölümüne giriyorsunuz. Level atladıkça buradaki kasaların hepsini günde bir kere açabiliyorsunuz. Ben size böyle max levelleri biraz göstermek istiyorum. Mesela buradan Marble Fade God Knife çektim. Envanterde kalsın. Geliyorum Legend'a gidiyorum. Buradan doksan dört dolar geldi. Geliyorum Challenger'a gidiyorum. Buradan kırk dolar geldi. Geriye gidiyorum. Buradan Master kasasına geliyorum. Buradan da sekiz dolar geldi. Biraz daha geri gidiyorum. Diamond'a geldim. Buradan da üç dolar katladım. Yani free case'leriniz de sizlere güzel itemler veriyor. Şöyle bir skin changer'a bakalım. Çekebileceğimiz bir item var mı? Vice eldiven var ya. Vice eldiven denenir mi? Denenmez herhalde ya. Çekebileceğimiz item çok da yok gibi. O zaman son olarak envanterime geliyorum. Totalde on iki bin dolar katladık. Bence harika bir katlama oldu. O zaman şimdi bir önceki videomuzun çekilişiyle devam edelim. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklamak için siteye girdim arkadaşlar. Kazanan arkadaşımızı seçiyorum ve Zeno üç oluyor. YouTuber kasalarıyla katlama gelsin abi demiş. O zaman sonraki videoda YouTuber kasalarıyla da katlarız. Sizler de çekilişlere katılmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.